Sarı Kanaryalar konuş. Nasılsınız? Spor Toto Süper Lig'de zirve yarışı kızışırken, şampiyonluk yüzüğü mücadelesi transfer pazarına da sıçradı. Ve eğer sadık bir Fener taraftarıysanız, haberleri kaçırmak istemezsiniz, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son olaylardan ilk elden haberdar edeceğim. Güzellik. Fraport T A V Antalyaspor'un forvet oyuncusu Haji Wright'ın adı bir süredir Galatasaray ve Fenerbahçe ile anılıyor. Ki dev kulübün transfer döneminde kırmızı beyazlılarla masaya oturduğu ortaya çıktı. Konuyla ilgili resmi açıklama Antalyaspor Başkanı Aziz Çetin'den geldi. Wright'ın bonservis bedelini açıklayan Çetin, sadece Fenerbahçe veya Galatasaray değil, Avrupa, Arabistan ve Çin'den birçok takım onunla ilgileniyor. Bizim için en uygun olana göre karar vereceğiz. Belirlediğimiz bonservis bedeli on milyon euro ifadesini kullandı. yirmi bir Temmuz iki bin yirmi bir'de Antalyaspor'a Sönderdeski'den kiralık olarak katılan Wright'ın başarılı performansının ardından Alvirrubro Kulübü, oyuncunun çipini bir nokta sekiz milyon euroya satın aldı. Bu sezon Antalyaspor formasıyla on yedi resmi maça çıkan yirmi dört yaşındaki oyuncu, on bir gol atarken bir de asist yaptı. Ve beğenilerinizi bırakmayı unutmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam. Dünya Kupası için Rayo Vallecano ile oynanan hazırlık maçında devre arasında oynayan lacivertli João Pedro, rakibiyle girdiği düello sonrası sakatlanarak sedyeyle oyundan alındı. Pedro'nun uzun bir süre sahalardan uzak kalacağının duyurulması ile birlikte Fenerbahçe Haji Wright, forvetin transferini talep etmek için programa girdi. Sarı lacivertlilerin Haji Wright için Antalya'ya para, futbolcu takası teklif ettiği biliniyor ancak kulüp Fenerbahçe'den fiyat artışı talep etti. Görüşmelerin devam ettiği kaydedildi. Oldukça hareketli bir yaz transfer sezonunun ardından Benfica'dan Haris Seferovic'i alan Galatasaray, sezona Bafetimbi Gomis, Mauro Icardi, Haris Seferovic atağıyla başladı. İsviçreli golcüden istediği verimi alamayan ve dağılmak için adımlar atan sarı kırmızılı ekip, Haji Wright'ı hedef aldı.
Galatasaray Sportif Anonim Şirketi Başkan Yardımcısı Erden Timur'un Aziz Çetin ile görüştüğü ancak anlaşmaya varılamadığı bildirildi. Peki lacivert severler, sizce Hacı Wright'ın Fenerbahçe'ye gelmesi iyi bir şey olur mu? Yoksa düşünmüyor musun? Fikirlerinizi yorumlarda bırakın çünkü fikirleriniz Lanterna için çok önemli. Ve kanala abone olun, çünkü sizi her zaman diğer haberlerle güncelleyeceğim.